Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Görüşmeyeli uzun zaman olmuştu, yaklaşık bir 2 hafta olmuştu. Şimdi depresyonu eğer şöyle bir çizgi olarak düşünürseniz, benim son 2 haftada psikolojim şöyleydi. Böyle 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 gelip gittim. O yüzden ne video yapma şansım oldu ne de başka şeyler düşünme şansım oldu. Çünkü tadilat beni maddi manevi her türlü bitirdi. Yavaştan da yeni yıl geliyor. Biz de hani hem evimizi biraz gösterelim dedik, hem de yeni yılla ilgili bir takım dileklerde bulunmak istiyorum. Şu an evin 2. katındayız. Bir ev turu yapacağız sizlerle beraber. Ve evde artık çorapla geziyoruz. Bu büyük bir lüksmüş. Bunun farkına vardım. Burayı falan bayağı bir temizledik bugün. Hem de bir Christmas atmosferi yaratmak istedik. Burası Anastasia'nın çalışma alanı. Zaten evde aslında 2. katta gördüğünüz her yeri komple yeniledik. Bu sağlamlık testi yaptım ve buralar falan zaten bu ağaç komple yenilendi ve güzel bir görüntü oluştu. Özellikle de zeminle birleştiğinde ve biraz tahtayla ilgili böyle detaylar eklediğimizde ve gerçekten güzel bir görüntü elde edeceğiz. Burası Anastasia'nın çalışma alanı olacak. Burada en büyük detaylardan bir tanesi. Buradan ayı görmek falan inanılmaz güzel oluyor. Burada bir pencere var. Pencerenin yapımı da 2-3 gün falan sürdü. Ve evin ikinci... Lan! Evet, bazı şeyler <laughs> plansız. Şunu hemen bir yerine koyalım. Burası Anastasia'nın çalışma alanı. Evet, bu kısmı hallettik. Burada da çok güzel bir banyo yaptırdık. Burası tamamen Anastasia'nın fikriydi. İkinci katta bir banyo sahibi olmak gerçekten lüksmüş. Bunun farkına vardım. Hani çalışıyorum, hemen tuvalete giriyorum falan, ellerimi yıkıyorum. Aşağı gitmek falan gerekseydi genel olarak çok zor olurdu diye düşünüyorum. Banyomuz gerçekten rengarenk falan güzel oldu ya. Bayağı hoşuma gitti. Zemin, ondan sonra şurada görmüş olduğunuz beyaz rengi ve yukarıdaki yeşil, hepsi zaten Anastasia tarafından seçildi ve gerçekten güzel bir banyo inşa etmemizi sağladı. Bu kalorifer elektrikli. Bunu mobil uygulama üzerinden kontrol edebileceğiz. Yukarısı ahşap. Burada en önemli şey duş alırken falan bu ahşabın zarar görmemesi. O yüzden buraya böyle bir boyamamız gerekiyor. Bir özel boya var. Hani su geçirmemesi için ve ahşabın da zarar görmemesi için. Tuvalet de burada tabii ki de en büyük yeniliklerden bir tanesi. Çünkü tuvalet normal bir tuvalet değil. Burasının çünkü gideri olmadığı için özel bir tuvalet seçmemiz gerekti. Burada büyük tuvaletini yaptığınızda bu tuvalet büyük tuvaleti parçalıyor. Yani böyle iki katlı peçeteler kullanıyoruz özellikle burada. Çünkü üç katlılar falan da tuvalete zarar verebiliyor. 3 katlar, 4 katlar. O yüzden özellikle burada iki katlı kullanmamız lazım. Çünkü bunu parçalayabiliyor. Misafir olarak falan gelirseniz aklınızda bulunsun. Ve aynı zamanda burada bir lavabomuz var. Lavabomuz da gayet şık. Yani buradaki yeşil, kahverengi falan gayet güzel bir bütün oldu diyebilirim size. Aynı zamanda buranın ışığı da olacak. Şu hem altta bir ışık var hem de şu kenarlarda da ışık var. Yani tuvaletten, banyodan çok mutluyum. Aynı zamanda buraya da bir tane su geçirmez bir ışık gelecek. O da Philips markası. Onu da birazdan göstereceğim. Onların hepsini mobil uygulamadan kontrol edebiliyorsunuz. Zaten ışıklarla ilgili detay vereceğim ama şu an şurada böyle dandik bir ışık var. Orayı da ışık zaten zamanla geliyor olacak.
İkinci katın üçüncü bölgesinde de tamamen benim çalışma alanım burası. Burasının tabii düzenlenmesi gerekiyor biraz ama genel olarak mantık bu şekilde olacak. Burada süslediğimiz bir Christmas ağacımız. Bu da bizim danamız. Köy yanarken saçımız taramayı ihmal etmedik. Köy yanarken deli saçını tararmış. O yüzden bunu da ihmal etmedik ve şöyle hemen başına da böyle minnak bir şey koyduk. Devam edelim. Ya yapılacak çok fazla şey var. Onları anlatacağım. Burası da benim genel olarak çalışma alanım. Burada kitaplık olacak bir tane. Belki de bu kitaplığı kaldıracağız. Yani burada misafir yatağı da olabilir. Daha tam tasarımına karar vermedik ama zaten şu masayı size göstermiştim. Bu masada böyle alçalıp yükselebiliyor. Şu an bunu tam yapamıyorum. Bunun da sebebi şu. Burası da ikinci katımızın şu an mutfağı. <laughs> Yani o yüzden bunu da masaya entegre ettim. Biraz burayı mutfak gibi kullanıyoruz. Hem ofis hem böyle burada Christmas müziği falan dinliyoruz. Hem de burası mutfak aslında. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de buraya da bir ahşap gelecek. Normalde onu getireceklerdi ama trafik sebebiyle falan hem Christmas olunca da biraz çalışmak istemediler sanırım. O yüzden biraz geç geldi. Normalde buraya da mükemmel bir ahşap sipariş ettik. O ahşap da geldiğinde hani zemin, ondan sonra buradaki ahşap ve aynı zamanda şu kaliteli ve güzel restore ettiğimiz ahşap da çok güzel bir bütünlük oluşturacak. Aynı zamanda ışıklarımız da var. Şimdi ışıkları da göstermek istiyorum. Çünkü ışıkların hepsi akıllı ışık. Philips'ten aldıklarımızın hepsi mobil uygulamadan kontrol edebiliyor. Anastasya'nın arkasında bulunan benim ofisteki ışık, banyodaki ışık ve yatak odasındaki birazdan da göstereceğim iki tane ışık Philips. Onları mobil uygulamadan kontrol edebiliyorsunuz. Bunlara ek olarak bu iki ışığı da yine uzaktan Bluetooth'la kontrol edebiliyorsunuz. Yani o dört ışık mobil uygulamayla kontrol edilirken bunların da başka bir cihazı var aslında. Şimdi size onları göstereceğim. Nereye koydum acaba ben onları? Nereye koyduk acaba? Şimdi daha elimdeydiler. Heh, buradalar. Evet, buradalarmış. Videodan önce bir hazırlık yapıyordum. Şimdi bu hangisini kapatıyor? Hangisini kapatıyor? Evet, gördüğünüz gibi bu bunu kapatıyor. Bu da Philips'in bir ürünü. Bunu entegre ediyorsunuz. Bu mobil uygulamadan tamamen ayrı. Bu şekilde parlaklığını falan da azaltabiliyorsunuz ya da parlaklığını arttırabiliyorsunuz. Şu an video için arttıralım. Bu Philips olan, burada da banyoda da Philips olan olacak ve yatak odasında da iki tane Philips var. Toplamda 4 tane Philips olacak. Bu hangisini kontrol ediyor? Bu da burayı kontrol ediyor. Yani bunlar da kontrol edilebilir ışık diye geçiyor. Bunu ve bunu kontrol edebiliyorsunuz. Bu ikisini mobil uygulamadan kontrol edemiyorsunuz. Onu daha çözemedim. Ama bu cihazlarla kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi yatak odasına geçelim. Yatak odasında sadece bir ışık çalışıyor yatak odasında. Çünkü buranın ışığı, bir kısmının ışığı alt kata bağlı. Alt kata da elektrik çalışmalar devam ediyor. Birazdan alt katı da göstereceğim size.
Bunu da şimdi tamam, bunu da bu şekilde kapatıyoruz. Parlaklığını falan da arttırıyoruz. Aynısını mobil uygulamadan da falan yapabiliyorsunuz. Bayağı kullanışlı oluyor açıkçası. Bu kontrol etmek kısmı hoşuma gitti. Çünkü bu ev çok eski bir ev. Hani 100 yıldan daha fazla. Böyle bir ev alıp da hani restore etmek de nasip oldu. Hayallerimden de bir tanesiydi. Her zaman hani videolarda görürüz, özeniriz ya. En büyük hayallerimden bir tanesiydi eski bir ev alıp restore etmek. Onu biraz teknolojiyle boğmak ve her yerde böyle minik minik ışıkların olması, aynı zamanda hani benim çalışma masam böyle hareket ediyor olması, ufak ufak böyle detaylar ekledik. Aynı zamanda pencerenin olması falan gerçekten yaşama alanları için keyifli oldu ya, hoşuma gitti. Bayağı hoşuma gitti. Bayağı bir emek var yani. Şöyle hissediyorum genel olarak da. Gururluyum ya, onu söyleyebilirim kesinlikle. Böyle bir hani bilmediğim bir ülkede bir ev alıp sonra da onu tadilat yaptırmak, işte o depresyon çizgisini zaten anlatmıştım. Öyle bir çizgiden geçmek falan. Çünkü hem çalışıyorum hem YouTube'a içerik üretiyorum hem de tadilat çalışması falan olunca her şey üst üste çok geldi. Bir iki hafta falan kendimi iyi hissetmiyordum. O yüzden biraz enerjimi toparlamak istedim. Enerjimizi toparlayıp daha güçlü. Enerjimizi toparlayıp daha güçlü. Bir yerden bir su sesi mi geliyor? Yok. Bir yerden bir su sesi mi? Şuradan bir pıt pıt ses geliyor. Aa, şu ışığı anlatmadım. Bu da Philips. Şimdi bir yandan ışık kontrolü. Hangisi? Bunun üzerine yazmak lazım bunları. Ama zaten hepsini mobil uygulamadan kontrol ettiğimiz için bak şimdi şeyi kapattık. <laughs> Bunların bu hangisi? Tamam. Hepsi şu an bir çalışır vaziyette. Şunu şuraya köşeye bırakalım. Ne anlatıyordum? Şu ışığı anlatıyordum. Aynı zamanda bu da Philips'in bir ürünü. Bu da tam Anastasia'nın çalışma alanına gelecek şuraya yukarı. Üçlü bir ışık olacak. Bunu da hem mobil uygulamadan hem de bu dimmer'den kontrol edebileceğiz. Genel olarak böyle ışıklar. Tabi hemen şu an bulunduğum yere de bir ışık gelecek. O da bu ışık. Hani bu şekilde üçlü bir ışık gelecek. Ha, bunun bir de şey var. Şurada bir ışık olması lazım. Evet. Şimdi bu ışıkta şeyi göreceksiniz. Burada dimmable yazıyor. Dimmable demek, o aletin adı da dimmer. Ondan kontrol edilebildiği anlamına geliyor. Yani aslında burada bulunan bütün ışıkları hem o cihazlardan kontrol etme fırsatımız olacak. Sadece bu üçünü mobil uygulamadan kontrol etmiyoruz ama Philips'lerin hepsini de mobil uygulamadan kontrol edeceğiz. Ya bir sistemi tam oturtalım. İnternet falan da daha yeni halledebildim çünkü anca vakit bulabildim. Zamanla zaten her şeyi size göstereceğim. Evet, yatak odamıza bir geçelim. Yatak odamızda iki tane temel mobilyamız var burada. Ya burada en güzel şeylerden bir tanesi şu. Burada yatarken şu pencereden bazen ayın görüntüsünü görebiliyorsunuz. Ayı buradan görmek gerçekten çok iyi bir his yani. Güzel hissettiriyor, onu söyleyebilirim. Yatak odamızda iki tane temel mobilyamız var. Bir tanesi yatak. Onu zaten detaylarından bahsedeceğim size. Bir de gardırop var. Aynı zamanda şöyle bir Şöyle bir sürgülü kapımız var. Bunu zaten daha önce de göstermiştim size. Şimdi yatak odasında bir kere yatak başlığı var. Yatak başlığının şurada köşeleri var, böyle alanları var. Onlar çok kullanışlı oldu. Yani şahsi eşyalarımızı koyabilmemiz için aynı zamanda hem Anastasya'nın orada hem de benim tarafımda prizler var. Bu ışık neyi kontrol ediyor? Burada şunu kontrol etmesi lazım. Yani olabildiğince aslında hayat kalitemizi arttırabilecek bir ev yapmaya, tasarlamaya çalıştık. Hem bizi çok yormayacak, ışıkları kolay kapatabileceğimiz, hem saklama alanlarının olduğu bir ev yaratmak istedik aslında. Şimdi şu yatağı niye seçtiğimizi özellikle anlatacağım. Yatağı seçmemizdeki de en büyük sebeplerden bir tanesi, bunlar bu arada gardırobun kapısı. Seçmemizdeki en büyük amaç da şöyle 4 tane kocaman saklama alanlarının olmasıydı. Bunun içi falan baya büyük. Zaten şu an bir olda da görüyorsunuz. İçi falan baya büyük. 4 tane bundan var ve bu bizim için bir kere çok kullanışlı oldu. İlk olarak bunları söyleyebilirim. Şu <coughs> bıktım ya, bıktık. Bir değişiklik olsun. Bıktık ya, bıktık ya. Bunlar gardırobun kapısı. Gardıropta da şöyle akıllı bir sistem olacak. Eğer buraya bir ışık getirebilirsek, ki bunu getireceğiz. Gardıropta da sensörlü bir ışık olacak. Gardırobun da böyle sürgülü kapıları var. Sürgülü kapıları açtığınızda sensör tak diye sizi algılayacak ve 3-4 tane farklı yerinde, yani muhtemelen şu üst kısmına falan koyarız. Onlara bir bakacağız. Orada da ışıklar olacak. Ve gardırobu falan da bu şu an gördüğünüz bu arada iki tane ayrılabilir gardırop. Bunları sonra birleştireceğiz. Ikea'nın ürünü bu. Bu arada çok enteresan bir şey oldu. Gardırobu kuramadığımızdan bilmiyorum. Bir videoda bahsetmiş miydim? Ikea bize yanlış gardırop göndermiş. Yani bunlar şu tarafı 100 santimetre, bu tarafı da 200 santimetre. Ama bize yani 200'e 50'lik göndermişler. O yüzden de Ikea'ya gitmemiz falan gerekti. Bayağı bir genel olarak zorlandık yani. Eğer hata bizde mi yoksa Ikea'da mı diye düşünürken hatanın Ikea'da olduğunu anladık. Bu da ilk defa başıma geldi. Çok enteresandı. Ha bir de şu var. Bu da bizim şöminemizin borusu ve bu da alt kata gidiyor. Alt katta da bir şömine olacak. Şimdi alt kata gideceğiz yavaştan. Alt katta da çok büyük değişiklikler oldu. Mutfak geldi. <laughs> Zemin geldi ve orada da bir yılbaşı ağacımız var yine. Saçımızı taramaya devam ediyoruz köy yanarken. Şimdi alt kata gidiyoruz. Alt kata geçmeden önce yılbaşı için Anastasia ile birbirimize hediyeler almıştık. Hem yeni yılı var hem Christmas'ı var falan. Onlar da değişik kültürler var ama hediyeleşmek istiyor Anastasia. Ben de elimden geldiğince onu mutlu etmeye çalışıyorum sonuç olarak. O da bana güzel hediyeler alıyor zaten. Şu an gördüğünüz bu Rode mikrofonu bir önceki yılbaşında almıştı. Hediyemize bir bakalım hocam. Evet, <laughs> hediyeme şaşırmış gibi yapayım. Çünkü <laughs> şu an çok mutlu oldum. Anastasia demiştim ki daha güzel videolar çekmemiz için şu Osmo Pocket 3'ye ihtiyacım var demiştim. Anastasia da sağ olsun bunu almış. Hayalimdi ya şöyle bir şeyimin olması. Çok büyük bir ihtiyaçtı. Bir de mikrofonu buna nasıl entegre edeceğiz onu çok merak ediyorum. Bunu bir nasıl kullanıldığına falan bakacağım açıkçası. Ama çok büyük ihtiyacımdı. Bayağı da bir parçası varmış.
Abi bunun mikrofonu var. Baby, we don't need microphone. Mikrofonlusunu almış bir de. Mikrofona ihtiyacımız yoktu ki. Kaç para ödedi ya bunu acaba? Bunu abi bunun kaç tane parçası var? Böyle bir şey çok pahalıdır bu. <laughs> Babe. Abi bunlar ne? Bayağı bir aparatı falan bir şeyleri var. Bizim mikrofona ihtiyacımız yoktu ki. Bir de bu çok kaliteli mikrofon. Neyse. Güzel bir hediye. Beni mutlu etti açıkçası. Buna bakacağım. Bunu nasıl kullanıyor? Bunu çözmemiz lazım. Ama harika bir şey. Efsane bir şey. Tam olarak ihtiyacım olan bir üründü açıkçası. İşin ilginç ve üzücü tarafı ise bir de mikrofonlara da para ödemiş. Kaç tane mikrofon var? Tek mikrofondur inşallah. Ya bayağı detaylı ama sonuç olarak işimize yarayacak bir şey. Hayallerimden bir tanesiydi yani. Daha kolay ve daha güzel videolar çekeceğiz. Çünkü telefonda bazen şarj bitiyor, bilmem ne oluyor. Bayağı uğraştırıyor yani. Şimdi alt kata gidelim ama bayağı mutlu oldum. Thank you. Bayağı mutlu oldum. Hoşuma gitti yani. Gidelim bakalım birinci kata. Mutfağı Ikea'dan sipariş ettik. Yani evde en çok aslında para harcadığımız yerde mutfaktı. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Yani ufacık tahta parçalarına bu kadar para harcamak bilmiyorum. Yani dizaynı falan yapıyorlar tamam. Ama gerçekten çok pahalı. Bu arada bu Ikea mutfağını da Ikea'daki çalışanlara kurdurtmadık. Çünkü o da 2000 euro civarı falandı. Bizim ustamız sağ olsun bu konuda bize yardımcı oldu ve ya o kadar da büyük paralar ödemek durumunda kalmadık en azından kurulum için. Burada gördüğünüz tüm beyaz eşyalar mutfağa entegre şekilde. Şöyle dolabımız var. Bu da bizim danamız, dolabımız. Burada bir bulaşık makinesi olması lazım. Ha, bu da bunu yukarıdan açabiliyor muyum? Tamam. Şu an bunu açamıyormuşum. Ve aynı zamanda mikrodalgamız ve fırınımız var. Şu yılbaşı zımbırtısından bir kurtulalım. Burada ocağımız var. Ocakta gayet güzel güzel bir ocak seçmeye çalıştık. Aynı zamanda bunun bu şey oluyor ya. Ne denir ona? Şimdi tam Türkçesini hatırlayamadım. Bu kokunun falan gittiği bir yer var. O da bunun içine entegre aslında. O da güzel oldu yani. Mutfak genel olarak daha fazla yer kapsar diye düşünmüştüm ama mutfağa koyunca, çünkü bunun genişliği sadece 60 santim ve en önemli şeylerden bir tanesi de bunu açtığımız anda buraya bir ada geleceği için, tam bulunduğum yere bir ada geleceği için bunu da biraz mesafesini ayarlamamız lazım ama buraya da sonuçta bir ada gelecek. Hemen şu kısma bir yemek masası gelecek. Buraya bir tane TV gelecek. TV'nin karşısında da bir televizyon, büyük bir televizyon almayı planlıyoruz. Ama yani mesafe kısa olduğundan da çok da büyük alamayabiliriz. Onunla ilgili tabi araştırmalarımız devam ediyor.
Ve en önemli şeylerden bir tanesi, evet, Anastasia'nın tam olarak şu an size gösterdiği yerde de şöyle parmağımla getiriyorum. Oradan aşağıda bir şömine gelecek. Normalde gönül isterdi ki çok güzel böyle seramiklerle döşenmiş bir şömine yaptıralım ama Hollanda'da çok pahalı olduğu için metal saçma sapan bir şey alacağız. Çünkü onun bile parası 1500 euro civarı. Ve tüm bunlar bittikten sonra da aslında yani yaptırmak istediğim daha fazla şey var ama artık tadilattan da yoruldum. Bir kere şimdi şurası evin girişi. Buradaki bu duvarı ve bu duvarı yıktırmak istiyorum. Ve burada komple aslında kocaman bir alan elde etmek istiyorum. Bu yaptırmak istediklerimden bir tanesi. Bakalım enerjimiz yetecek mi, yapar mıyız? Anastasia ile bir konuşmam lazım. Burasının komple boyanması lazım o merdivenin. Merdiven bayağı bir zarar gördü. Hem burasının restore edilmesi ve siyah boyanması gerekiyor. Bunu Anastasia ile ben yapacağım. Bu bizim ellerimizden öper. Ve buraya da göstereyim size. Şimdi burası da bizim danamız. Burası da bizim balkonumuz. Balkon <laughs> demişim, özür dilerim. Burası da bizim bahçemiz. Şimdi bahçenin en ilerisinde bir saklama odası gibi bir yer var. Böyle storage, depo olarak kullanabileceğiniz bir oda var. En sona bu arada bir tane ışık takılması lazım. O şu an aklıma geldi. Ve şuradan kiremitleri görüyorsunuz. Çünkü demiştim ki zaten size bizim çatıda sorunlarımız var diye. Usta gelecek işte, onu da yaptırmamız lazım çatıyı. En önemli şeylerden bir tanesi bu. Yoksa yaptırdığımız her şey boşa gider. Zaten çoktan akıtmaya başladı bile. Onu size yukarıda anlatacaktım. Bak onu unuttuğumu fark ettim şimdi. Yani biraz akıtmaya falan başladı. Boyasının tekrar üzerinden geçilmesi lazım. Kiremitler burada. Yani tabii eski bir ev olduğu için de her ne kadar bunu restore etmesi keyifli ve güzel olsa da her an her yerden patlak verebiliyor. Normal ama bunlar, ev çok eski çünkü. Aynı zamanda evin enerji etiketini de ilerleyen zamanlarda yavaş yavaş yukarı çekmek istiyoruz. Önce bir yaşanabilecek bir hale getirelim. Sonra da kafamızda yaptırmak istediklerimiz var. Ve bahçeye de aslında böyle farklı değişik bir şey yaptırma planlarımız var. Bu bahçe kısmını daha güzel kullanabiliriz. Normalde buraya çim ektirecektim ben. Sonra takipçilerimiz dedi ki hani çim ektirmeyin, bunun bakımı falan çok zor olur dedi. Börtü böcekle uğraşılmaz dedi. O yüzden buraya dokumayı planlamıyorum ama ilerideki depoyu, şimdi orada bizim bir de çamaşır makinesi var. Oraya böyle oturulabilecek böyle bir yer yapmak istiyorum. Ya oraya bunu yapmamız lazım ya da buraya bir veranda taktırmamız lazım ve verandayı da bu şekilde vız vız diye kumandayla kontrol edip burayı böyle ayarlamamız gerekiyor. Burada veranda çok faydalı olabilir. Ya buraya yaptıracağız ya oraya yaptıracağız ama bunlar tabii ki de ilerleyen zamanların işi. Şu an aklımızda. Bana kalsa ben yukarı balkonda yaptırmak istiyorum da ama buna dediğim gibi ne enerji yetiyor ne bir şey yetiyor. Şu Christmas ağacının oraya gideyim, bir takım dileklerde bulunmak istiyorum. 2024 genel olarak benim için güzel geçti. En önemli şeylerden bir tanesi iş hayatında hani güzel, başarılı bir iş hayatı geçirmekti. Bu 10 üzerinden 10. Güzel, verimli bir iş hayatı oldu. İş haricinde de gezmek benim için çok önemliydi. Yine bir yani 7-8 tane ülkeye gezmişizdir diye düşünüyorum. Zaten Avrupa'da yaşamanın en güzel şeylerinden bir tanesi bu. Roma'ya gittik bir kere. Hani Roma'ya gitmek 32 yaşında nasip oldu.
Keşke demeye gerek yok. 32 yaşında nasip oldu ama Hollanda'da yaşayanlar zaten 15 yaşından itibaren görüyorlar. Ve iş haricinde en önemli şeylerden bir tanesi de iş dedik, gezmek dedik. Girişimcilik yapmak benim için çok önemliydi. YouTube'da 10.000 takipçiye ulaştım. Bu da çok büyük bir başarıydı açıkçası. Yani iş haricinde girişimcilik yapmak kesinlikle çok önemli ve severek de yapıyorum zaten. Sponsorluk anlaşmalarım falan oldu. Bir iki tane sponsorla hala şu an konuşma halindeyim. Yani genel olarak 2024 bayağı verimli geçti. Onu söyleyebilirim. Ev aldık, araba aldık. Evde restorasyon çalışması oldu. Hem yani yoğundu genel olarak. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. İnşallah 2025 ülkemiz adına, arkadaşlarımız adına, ailemiz adına mutlu geçer. Birbirimize sevgi ve saygı gösteririz. Bu çok çok önemli. Para bulunur. İş hayatında çok yüksek başarılar elde edersiniz. Girişimci çok güzel projeler yaparsınız. Bunların hepsi gelip geçici şeyler ama insanların birbirine sevgi saygı göstermesi bence içerideki mutluluğu da etkileyeceği için yani en önemli şeylerden bir tanesi. Umarım hepimiz mutlu oluruz ve sizler için de 2025 çok güzel olur. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni yılınız kutlu olsun.